Nosemit bitkisel sıvı premix iki şekilde uygulanabilir bir üründür. bir. Nosemit hücum dozu uygulaması. Bu uygulama nosemaceranae ve nosemaapis'e karşı mücadele esasına göre belirlenmiştir. Nosemit bir bölü on oranında homojen bir şekilde karıştırılır. Hazırlanan karışım iki gün ara ile çıta aralarına, arıların üzerine gelecek şekilde püskürtme yöntemiyle en az dört ya da beş defa uygulanmalıdır. Ayrıca kovan iç yüzeylerine ve uçuş tahtasına da bu uygulama aynı tekrarla yapılmalıdır. El demiri, fırça ve benzeri alet ve ekipmanlara da mutlaka uygulanmalıdır. Kovan aktarımlarında kovan içerisine, kabarmış petek ilavelerinde petek yüzeylerine uygulayarak kovan hijyenini sağlayabilirsiniz. iki. Nosemit besleme ürünleri ile uygulanması. Bu uygulama nosemaceranae ve nosemaapis'e karşı mücadele esasına göre belirlenmiştir. Nosemit yüz litre şurup ya da yüz kilogram kek içerisine bir litre olarak ilave edilir. Besleme en az iki ya da üç doz şeklinde yapılmalıdır. Nosemit bitkisel premix ailesi. Nosemit, bal arılarının besin zincirindeki bitkilerden elde edilen fonksiyonel tıbbi destek ürünüdür. Sürdürülebilir arıcılığın temel ilkesi olan arı sağlığını korumada doğal çözüm ortağınızdır. Hiçbir kimyasal bileşen, antibiyotik, koruyucu ve renklendirici içermez. Balda kalıntı bırakmaz. Balın aromasını değiştirmez. Bal akım dönemi dahil havanın on dört derece ve üzerinde olduğu her dönem uygulanabilir. Nosemosis'e karşı bal arılarının fizyolojik korunmasına ve desteklenmesine yardımcı olur. Uygulama sonrası nosemaceranae ve nosemaapis varlığının yüzde doksan iki ile doksan beş oranında azalttığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Nosemit konsantre bir üründür. Direkt uygulamayınız.